Evet değerli arkadaşlarım, şimdi geldik Osmanlı Devleti'nin toprak sistemine. Yine bir kavram haritası üzerinden götüreceğiz Osmanlı Devleti'nin toprak sistemini. Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar topraklar kendi içerisinde öncelikli olarak bakın ikiye ayrılır. Topraklar arkadaşlar ikiye ayrılır. Bunun birincisi değerli arkadaşlar mülk arazidir. Hemen buraya mülk arazi diyerek, mülk topraklar diyerek özelliklerini alıyorum. İlk Müslüman Türk devletlerinde mülk arazinin özelliklerini anlattım. Aynısı arkadaşlar. Mülk arazi şahsın kendi özel mülküdür. Günümüzde de var. Devletin sınırları içinde yer alan topraklardan bazıları kişinin özel mülküdür. Bir kısmı arkadaşlar kamu topraklardır. Dolayısıyla bunlar şahıs toprağıdır arkadaşlar. Bakın şahıs topraklarıdır ve dolayısıyla bunların tapusu şahıslara aittir. Ben bu şahıs topraklarını benim şahsi toprağım olduğu için bakın alıp satabilirim. Mülk arazi alınıp satılabilir. Alınıp satılabildiği gibi ben mülk arazi istersem arkadaşlar bakın çocuğuma miras bırakabilirim. O zaman mülk arazi miras bırakılabilir değerli arkadaşlar. E ben miras da bırakmak istemiyorum. Ben bu mülk arazi istersem eğer bakın vakıf toprağı yapabilirim. Vakıfa bağışlayabilirim. Vakıf toprağı yapılabilir. Vakıfa bağışlanabilir. Vakıfa bağışlanabilir. Aynı zamanda arkadaşlar yine mülk arazi, yine mülk arazi bedelli bedelsiz benim şahsi olarak kendi inisiyatifimde olduğu için ben mesela yayın yönetmenim arkadaşlar Ömer Bey'e bunu diyorum ki al Ömerciğim bu topraklar senin olsun. Şu an toprağımı sana veriyorum, ben hibe ediyorum. Para da istemiyorum senden. Yani mülk arazi devredilebilir. Bakın devredilebilir. Alınır, satılır, miras bırakılır, vakıfa bağışlanabilir, devredilebilir. Yani bunların hepsini özetleyen cümle ne biliyor musunuz? Tüm kullanım inisiyatifi mülk topraklarında şahsa aittir. Alabilir, satabilir, miras bırakabilir, vakıfa bağışlayabilir, devredebilir. İşte bu demişti ki bakın hatırlayın, mülk arazi dediğimiz değerli arkadaşlar nedir? Bağ kelimesini görünce mülk arazi aklına gelsin. Bahçe kelimesini görünce mülk arazi aklına gelsin. Tarla kelimesini görünce mülk arazi aklına gelsin. Bostan kelimesini görünce mülk arazi aklına gelsin. Ve yine aynı cümle yazıyorum buraya. Mülk arazi ve miri arazi. Şimdi toprakları ikiye ayırıyoruz ya. Burada şöyle bir durum var. Devlet toprakları atıyorum arkadaşlar. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'ni e, Osmanlı Devleti olarak düşünün. yedi yüz seksen bin kilometre kare. Küsuratı falan yedi yüz seksen dört bin arkadaşlar. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti yedi yüz seksen bin kilometre karelik bir ülke olarak şöyle düşünmeyeceğiz.
Mülk araziler yaklaşık olarak üç yüz bin kilometre kare, geri kalan devlete ait olanlar dört yüz bin. Hayır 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 öyle değil. Osmanlı Devleti olsaydık biz şu anda arkadaşlar mülk arazi, yine aynı şeyi söylüyorum, devede kulak gibidir. Toplasanız toplasanız şu tahtanın sadece şu yazı yazdığım yeri kadar anca mülk arazidir. Yani şahısların mülkünü topla bu kadar eder. Peki Türk tarihinde Osmanlı Devleti dahil geniş mülk arazi yoktur. Türk tarihinin geniş mülk oluşumunu engelleyen, sınırlı kalmasına sebep olan en önemli unsur neydi? Veraset anlayışı değerli arkadaşım bak. Dolayısıyla bu mülk arazi olabildiğince nedir diyoruz? Sınırlıdır. Mülk arazinin sınırlı kalmasına sebep olan en önemli uygulama nedir? Veraset anlayışı arkadaşlarım. Devlet hükümdar ve ailesinin ortak malıdır. Bireylerin geniş dağlar, taşlar, ovalar, vadiler, böyle arkadaşlar yüz dönümler, bin dönümler, üç yüz dönümler böyle bir şey yok arkadaşlarım. Yok. Dolayısıyla evet değerli arkadaşlarım bakın ayrıca bu mülk arazide bilmem gerekenlerden bir tanesi şudur. Kendi içerisinde şahıs arazileri, mülk arazi ikiye ayrılıyor. Öşri ve haracı olarak kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bakın öşri ve arkadaşlar haracı olarak kendi içerisinde ikiye ayrılır. Peki bunların bir farkı olmasa tabii ki ayrılmaz arkadaşlar. Öşri ve haracı dediğimiz ne? Öşri şer'i, bak dini, Müslümanlara ait olan mülk araziyi düşüneceğiz. Öşri dediğimiz zaman Müslümanlara ait mülk. Haracı dediğimiz zaman bu da arkadaşlar gayrimüslimlere ait mülk arazi. İşte bu öşri ve haracı dediğimiz Müslüman ve gayrimüslimlere ait mülk arazilerde yetiştirilen ürün üzerinden. Bak yetiştirilen ürün üzerinden arkadaşlar öşür ve haraç vergisi alıyorum ben. Dolayısıyla vergilerde anlatacağım. Öşür ve haraç vergileri ürün üzerinden alınan vergilerdir. Nakit para değildir arkadaşlar. Öşür ve haraç vergisi bu topraklarda yetiştirilen ürün üzerinden alınan vergilerdir. Şimdi burası bu kadar. Mülk arazi burada dursun. Osmanlı Devleti'nde bir de arkadaşlar miri arazi var. Miri arazi. Miri arazi için bir devlete ait olan topraklara miri arazi denir. Devlete ait topraklardır. Değerli arkadaşlarım, bugün devlet ve kamu diyoruz değil mi? Osmanlı Devleti'nde bakın miri ifadesini gördüğünüz zaman devlet diyeceksiniz. Miri, miri. Hazine-i amire, miri arazi, matbaayı amire gibi zamanla bunları söyleyeceğim. İşte devlete ait olan arkadaşlar topraklar miri arazi olarak adlandırılır ve arkadaşlar tamamen bak inisiyatif devlete aittir. Miri arazide inisiyatif devlete aittir. Ve bireyler değerli arkadaşım, bireyler devletin verdiği izin ölçüsünde arkadaşlar kullanım hakkına sahip olabilir. Bireyler miri arazinin kullanım hakkına sahip olabilir. Yani burayı kiralayabilir. Sen biri olarak gidip de bu miri arazinin mülkiyetini alamazsın. Alamazsın arkadaşlar. Dolayısıyla Devletin koyduğu kurala göre hareket edilir. Bireyler sadece kullanım hakkına sahip olabilir. İşte bu miri arazinin kendi içerisinde kısımlar vardır. Osmanlı Devleti'nde miri arazinin kısımları. Hemen alalım arkadaşlar. Bakın bir. Paşmaklık. Miri arazinin bölümlerinden bir tanesidir. Paşmaklık. Peki nedir paşmaklık? Gelirleri padişah eşleri ve kızlarına ayrılan topraklara paşmaklık toprakları diyoruz. Bakın gelirleri padişah eşleri ve kızlarına ayrılan, padişah eşleri ve kızlarına ayrılan topraklara paşmaklık diyoruz. Değerli arkadaşlarım, ikincisi bakın mukata toprakları vardır Osmanlı Devleti'nde. Mukata. Peki bu nedir? Hani devlet yönetiminde anlattım ya ben size. Gelirlerin bir kısmı doğrudan devlet hazinesine aktarılan topraklara mukata denir. Bu kavramı gördüğün zaman hangi sistemin aklına gelmesi lazım? Saliyaneli arkadaşlar, yıllıklı değil mi? Hani açık artırmada açık artırmaya girenler teklif sunuyordu devlete. En iyi teklif veren arkadaşlar devlet oranın vergilerini toplatıyordu. İltizam sistemi. O zaman mukata. Gelirleri değerli arkadaşlar, gelirlerinin bir kısmı doğrudan hazineye aktarılan topraklardır. Paşmaklık mukata. Üçüncüsü malikane toprakları. Osmanlı Devleti'nden malikane. Az önceki malikaneyi unutalım. Yani devlet yönetiminde anlattığım malikaneyi unutalım. Değerli arkadaşlar bakın bugün özel sektörde devlette bu uygulama devam ediyor. İkramiye prim arkadaşlar. Bak ikramiye prim. Başarılı bir iş çıkarıyorsun. Çalıştığın şirketin arkadaşlar işte patronu, sahibi sana diyor ki işte atıyorum beş bin lira ikramiye prim. Seni güdülüyor. Daha iyi performans sergilemek için seni motive ediyor. Devlette de arkadaşlar var. Başarılı performans gösteren memurlar özel sektörde de var. Dolayısıyla işte bu ikramiye prim gibi düşüneceksin malikaneyi. Başarılı memurlara arkadaşlar bakın. Başarılı memurlara. Dolayısıyla e, tahsis edilen topraklar malikane topraklardır. Değerli arkadaşlarım benim isim benzerlidir. Oradaki malikane ile buradaki malikane aynı şey değil. Yine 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 paşmaklık, mukata malikane. Yurtluk toprakları vardır Osmanlı Devleti'nde yurtluk. Yurtluk sınırlarda göçebe yaşayan arkadaşlar. Bakın sınırlarda göçebe yaşayanlara, hani özellikle sınırlarda onları yerleşke hayata geçirip sınırlarda yeni köyler, kasabalar kurup sınırları tampon bölge yapmak. Yine Osmanlı Devleti'nde miri arazinin bölümlerinden bir diğeri arkadaşlar ocaklık topraklarıdır. Ocaklık. Ocaklık toprakları da büyük kale muhafızı ve tersane görevlilerine arkadaşlar. Kale muhafızı ve tersane görevlilerine.
Aynı zamanda paşmaklık, mukata, malikane, yurtluk, ocaklık. Altıncısı değerli arkadaşlarım vakıf topraklarıdır Osmanlı Devleti'nde. Evet, vakıf. Vakıf topraklarında da mantık gelirleri hayır kurumlarına ayrılan. Peki şimdi hayır kurumlarına derken Anadolu Selçuklu'nun kültür uygarlığında arkadaşlar bir şey anlattım ben size. Ee, dedim ki özellikle mimari yapılar şunlardır. Tanımlar arkadaşlar şunlardır. Mimari yapılar kendi içinde üçe ayrılır. Askeri, dini, sivil. Şu, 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 şu mimari yapıların giderini vakıflar finanse eder. Şunun, şunun, şunun giderini de devlet hazinesi karşılar. Bakın cami, mescit, medrese, imarethane, darüşşifa, kervansaray, çeşme, sebil, kütüphane, maristan, taphane. Bunların giderlerine karşılıyordu? Vakıflar karşılıyordu. Değerli arkadaşlar bak işte onu kastediyorum burada. Yine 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 yedi. yedi. Arpalık toprakları vardır Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar, arpalık toprakları. Peki bu nedir? Günümüzde emeklilik sistemi var. Osmanlı Devleti'nde de var emeklilik sistemi. Tabi her memur olmamak şartıyla. Gelirleri emekli olanlara maaş karşılığı olarak bırakılan topraklara arpalık toprakları diyoruz. Gelirleri arkadaşlar emekli olanlara, emekli olanlara maaş karşılığı olarak bırakılan miri arazinin bölümlerinden bir diğeri değerli arkadaşlarım metruk toprakları vardır. Metruk toprakları. Şimdi bunun bir kalıbı var. Çünkü metrukla mevat sürekli karıştırılıyor. Bunu bilimsel modellemeyle ayıracağız. T, R, K. Terk edilen toprağa metruk denir. Bak, terk edilen toprak metruk. Nasıl yani? Ya bir amaç için kullanılıyormuş, sonra orası terk edilmiş. Terk edilince orayı devlet baba halkın ortak kullanım alanına dönüştürmüş. Harman yerleri, köy meydanları gibi böyle arkadaşlar. Dolayısıyla terk edilince bakın halkın ortak kullanımına dönüştürülen, halkın ortak kullanımına dönüştürülen yine topraklardır. Dokuz, mevat toprakları vardır Osmanlı Devleti'nde. Mevat toprakları vardır. Arkadaşlar kalıbını söylüyorum bakın, karıştırmamıza hiç gerek yok. Mevta, bak mevta toprakları. Mevta ne demek? Ölü demek değil mi? Peki ölü olan bir şeyden, cansız olan bir şeyden, yani toprağa bunu uyarladığım zaman herhangi bir fayda sağlama ihtimali var mı? Yok. Taşlık, dikenlik, çorak, bataklık, sazlık, ölü olan yerler, ölü. Oradan herhangi bir fayda sağlama ihtimalin arkadaşlar yok. Onun için mevta, mevat ölü demektir. Ölü, ölü. Dolayısıyla arkadaşlar herhangi bir fayda sağlanamayan, herhangi bir fayda sağlanamayan taşlık, dikenlik, çorak, bataklık gibi yerlerdir. Yine arkadaşlarım miri arazinin bölümlerinden bir diğeri ise bakın geliyor dirlik toprakları. Dirlik toprakları.
Dirlik toprakların özelliği ne? Bu da gelirleri memurlara maaş karşılığı olarak bırakılan tımar sistemi. Tımar, tımar arkadaşlar. Bak, dirlik toprakları gelirleri memurlara maaş karşılığı olarak bırakılan, gelirleri memurlara maaş karşılığı olarak bırakılan topraklarda ne diyoruz? Dirlik toprakları diyoruz. Buyurun. Bunlardan mira arazinin bölümleri. Bunu bileceksin bir kere. Yani ben emekli olanlara gelirleri maaş karşılığı bırakılan aşağıdakilerden hangisi dediğim zaman arpalık diye bilmen lazım. Dolayısıyla memurlara maaş karşılığı dediğim zaman bak emekli maaşı demiyorum. Maaş karşılığı dirlik diye bilmen lazım. Kale muhafızı tersane görüyorsun. Ocaklı gibi gibi gibi. Dolayısıyla işte bu dirlik arazi kendi içerisinde değerli arkadaşlarım üçe ayrılır. Şimdi bunu ayırıyorum kendi içerisinde. Sona yazmamın sebebi bu. Has toprakları, Z A M toprakları ve tımar toprakları olmak üzere. Has, zeamet, tımar topraklar arkadaşlar. Şimdi buradan başlayalım. Bakın hastan başlayalım. Devlet baba bunları ayırt edip edemediğine bakıyor senin. Bak bunları ayırt edip edemediğine bakıyor. İşte bu has dedim ki en kıymetli olanı tanımlar. Kıymetli arkadaşlar bakın en kıymetli olan. En kıymetli olan. Toprak, para, pul, dağ, taş, eş neyse artık yani. Yıllık geliri, bak yıllık geliri yüz bin akçeden fazla olan topraklar. Ziyamet ise arkadaşlarım, ziyamet ise yıllık geliri yirmi bin akçe ile yüz bin akçe aralığında olan topraklar. Arkadaşlar bakın tımar toprakları ise, bak tımar toprakları ise yıllık geliri arkadaşlar bakın yirmi bin ile, özür diliyorum, üç bin ile yirmi bin akçe aralığında olan, üç bin ile yirmi bin akçe aralığında olan topraklardır. Ne yaptım şu anda ben? Toprağı yıllık gelirine göre derecelendirdim. Peki memurlarıma maaş karşılığı olarak tahsis ettiğime göre burada en kıymetli olan arazim hangisi benim? Has değil mi? O zaman ben bunu arkadaşlar hangi memuruma vereceğim? Yüksek dereceli memurlarıma vereceğim. Peki ziyameti orta dereceli memurlarıma vereceğim. Peki tımarı arkadaşlar düşük dereceli memur ve bazı askerlere vereceğim. Yalnız burada soru böyle gelmiyor. Yani orta dereceli memura tahsis edilen ziyamet falan. İşte ben süperim bak çok iyi bildim. Hayır hayır. Böyle süper olamıyorsun. Buraya memurların arkadaşlar Bürokratik isimlerini yazıyor. Günümüzdeki anlamıyla düşünün. Öğretmen, mühendis, genel müdür, müsteşar, doktor. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri diyor? Zeamet ya da has ya da tımar sistemine tabidir. Dolayısıyla dikkat şimdi. Yüksek dereceli memur dediğimiz kimdir bizim? Divan üyeleri arkadaşlar. Bakın divan üyeleri yalnız, yalnız divan üyeleri içerisinde bir tanesi bu sisteme tabi değildir. Arkadaşlar o hazineden doğrudan nakit maaşı alır. Ee, ordu da anlatacağım. Yeniçeri ağası Kapıkulu ordusunun içerisindeki Yeniçeri'nin en büyük komutanıdır. Kapıkulu ordusu devletten üç ayda bir Ulufadile maaş alıyor. İşte bu Yeniçeri ağası arkadaşlar kendi askeriyle beraber üç ayda bir hazineden nakit maaş alır. Yani şöyle bir teknik, biraz da zor denilebilecek bir soru sorarsa. E, verilen divan makamlarından, bürokratlardan, memurlardan hangisi dirlik sistemine tabi değildir? Yeniçeri ağası. Peki sadece bunlar mı? Hayır. Osmanlı Devleti'nde bakın yüksek dereceli memur dediğimiz kimdir? Taşlardaki en büyük yönetim birimi neydi? Eyalet değil mi? Kim yönetiyordu? Beylerbeyi arkadaşlar. O da bu sisteme tabidir. Aynı zamanda eyaletin içinde ne vardı? Sancaklar. Sancağı kim yönetiyordu? Sancak Bey'i. O da bu sisteme tabidir. Bunlar istiyor işte. Peki arkadaşlar gelelim zeamet tarafına. Kim ya bu orta dereceli? Arkadaşlar subaşılar mesela. Subaşılar. Asayiş ve güvenliği sağlayan taşradaki polis şefleri, komiser grubu arkadaşlar. Emniyet amirleri gibi düşüneceğiz. Düz polisi tam tanımlamıyor. Kadılar arkadaşlar ve müderrisler. Bakın özellikle müderrisler. E, vakıflar tarafından arkadaşlar finanse edilir. Mesela kadılar baktıkları davalar karşısında harç parası alırlar. Dönem dönem hazineden kaynak aktarım yapılmıştır. Dolayısıyla arkadaşlar bakın subaşılar aynı zamanda kadılar aynı zamanda müderris grubunu buraya koyabilirsiniz. Peki düşük dereceli memuru askerler de değer arkadaşlar aynı zamanda düz askerleri de tımar alıyor. Ama bakın burası da kendi içinde kısımlara ayrılır. Eşkinci tımarı vardır mesela. Eşkinci tımarı, hizmet tımarı, mustahfaz tımarı gibi. Mustahfaz tımarı gibi. Tabi devam ediyor. Sepet tımarı, hademe tımarı gibi gibi gibi. Ve tabi mesela hizmet, işte saray hizmetçilerin arkadaşlar. Ondan sonra mustahfaz. Bak mustahfaz. Hafız arkadaşlar. Bak hafız. Eşkinci düz askerleri gibi. Burada şimdi bunun dışında bir şey daha soruyorlar. Şimdi çok dikkat rica ediyorum. Birkaç tane not açacağım. Not. Kıymetli arkadaşlar.
Yıllık geliri yüz bin akçeden fazla olan hangi toprak has? Ben diyorum ki arkadaşlar dirlik arazi kendi içinde üçe ayrılır. Has, zeamet, tımar. Yıllık geliri yüz bin akçeden fazla olan has toprağıdır. Dediğim anda şöyle bir algı oluşuyor. Atıyorum kafadan. Dirlik arazi diyelim ki bin dönüm. Bu arkadaşlar has yıllık geliri yüz bin akçeden fazladır diyorum ya. Bilinç öyle algılıyor. Sanki dirlik arazi içinde en büyük bölüm has toprağıdır gibi bir algı ortaya çıkıyor. Hayır arkadaşlar. Bin dönüm olarak düşünürsem, atıyorum tabii kafadan arkadaşlar şu anda. Dirlik arazi yüz dönümü has, iki yüz dönümü zeamet, yedi yüz dönümü tımardır. Yani has toprakları dirlik için arkadaşlar en büyük olan değil, en geniş olan değil. Az ama en kıymetli olanlar. Yani birim alandan verimi yüksek olduğu. Delta ovaları gibi, Amik Ovası gibi, Çukurova gibi, Çatalca Kocaeli gibi. O zaman Osmanlı Devleti'nde dirlik sistemi ile ilgili bir, iki, üç, dört sordu zaten K P S S'de. Hangisi ya da hangileri doğrudur yanlıştır dediği zaman verimi yüksek olan has, dönüm olarak fazla olan tımar topraklardır diyeceğiz. O zaman dirlik arazi içerisinde arkadaşlar verimi yüksek olan, verimi yüksek olan has, has. Ancak bakın dönüm olarak fazla olan, dönüm olarak fazla olan arkadaşlar tımar topraklarıdır. Tımar. Bu bir. Şimdi gelelim ikinci notuma. Not. Osmanlı Devleti'nde ayrıca değerli arkadaşlar bir şey daha bileceksiniz. İktanın devamı tımar değil mi? Şu anda bak arkadaşlar tımarla ilgili teknik teferruat konuşuyoruz. İşte Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar dirlik sahipleri. Bak has zeamet tımar sahipleri. Arkadaşlar bak dirlik sahibi diyorum. Sadece tımar değil bak. Has zeamet tımar. Bak üçünü birden zikrediyorum. Sorularda karşınıza çıkacağı için. Has zeamet tımar sahipleri gelirlerinin fazlasıyla devlete atlı asker beslemek zorundadır. O beslenen atlı askerlere ne denir? Cebelü. O cebelüler birleşince tımarlı sipahiler ordusu oluşur. O zaman arkadaşlar has aynı zamanda zeamet aynı zamanda tımar sahipleri arkadaşlar gelir fazlası ile gelir fazlası ile cebelü denilen cebelü denilen atlı asker beslemek zorundadır. Bak atlı asker beslemek zorundadır. Gelir fazlasının ne olduğunu siz tahmin ediyorsunuz. İktada anlattım arkadaşlar. Dedim ki İktayı iyi. Ben hatırlıyorum şu anda stüdyodayım. Bakayım tahtanın hatta şu sağ köşesinde anlatmıştım ben size. Dolayısıyla İktayı iyi öğren ki bak tımarda arkadaşlar bak İkta'nın devamı çünkü tımardır.
Peki kıymetli arkadaşlarım, tamam, verim yüksek olan has, dönüm olarak fazla olan tımar, has zahmet tımar sahipleri gelirlerinin fazlasıyla devlete aynı zamanda cebeli denilen atlı asker beslemek zorundadır. Peki bu tımar topraklarının dağıtımını kim yapıyordu? Divan üyelerinden nişancı arkadaşlarım, nişancı. Dolayısıyla nişancı yaptığı iş itibariyle Anadolu Selçuklu'nun hangi görevlisine benziyordu? Pervanecisiyle benziyordu. Peki aynı zamanda değerli arkadaşlar tımarın faydaları nelerdir ya? Devlet topraklarında kimin ne kadarlık yeri arkadaşlar kullandığını, kiraladığını bildiğin için vergi toplamada avantaj sağlar. Aynı zamanda tımar sahibi oranı güvenini sağlamak zorunda olduğu için merkez otoriteyi güçlendirir. Aynı zamanda topraklar verimli kullanılmış olur. Devlet hazır bir ordu oluşur arkadaşlar. Bak onun için tımar, tımar, tımar. Evet. on yedinci yüzyılda arkadaşlar bu sistem tabi bozulmaya başlayacak. Onu kendi içinde konuşuruz. Osmanlı Devleti'nde toprak sistemi dediğim zaman bunları rica ediyorum. Evet. Bir bütünlük oluşması için bunu da burada noktalıyoruz. Ordu'da görüşürüz. Hoşça kalın efendim.